Sedat Peker. Hayırdır? Ne iş? Aslan parçası. Cezaevinden çıktın. Mitikler falan. Geldin mi tufan, gittin mi tufan. Ellerin memleketinde car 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 car. Seni mi dinleyeceğiz lan biz? He? Bir ayağın 41, bir ayağın 42 lan. He? Ne ayaksın sen Sedat Peker? Ne ayaksın aslan parçası? Devler gelir, devler gider, bir tek dev kalır, o da Sedat Peker. Sedat abim aklına varır. Biri 41, biri 42 abi. Hangisini giy? İkisini birden, tamam abi. Biraz zor olacak ama senin canın sağ olsun abi. Oo, vallahi abim sen bu işin duayenisin ya. Yemin olsun duayenisin. Ben normalde 43 giyiyorum abi. Benim bir ayağım 41'miş, bir ayağım da 42'ymiş vallahi. Helal olsun abi. Saygılar abi. Abim aklına varır bir şey daha var. Ben normalde bu muska yaptırmışlar abi bana. Ben normalde bu muskayı taktığım zaman abi bir ejderhaya dönüşüyor. Ne yaptığımı bilmiyorum abi. Kusura bakma. İstersen bir deneyelim. Hep beraber bir görelim abi. Ne oluyor, ne bitiyor. Yani bir şey yapalım abi. Bunun için tamam abi. Teşekkürler abi. Çok sağ ol. Benim adım Bomba, soyadım Ölüm lan.
Şu koskoca dünya alem içindeki neşe elem. Yazımızı yazan kalem, anladım ki hepsi yalan, yalan. Yalan, yalan, yalan.